Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.
Evet sevgili V G T takipçileri, gün geçmiyor ki bir testle daha karşınıza çıkmayalım. Sevgili Cüneyt Bey, merhabalar.
Selamlar.
Opel Corsa aracıyla geldi. V G T'yi ücretsiz test ediyor şu anda. Ee, abi V G T öncesi sonrası neler yaşadın aracında?
Ee, bir defa en önemli şeylerden bir tanesi motoru zorlayacak olan yokuştaki vesairedeki falan aşırı gaz basmadaki, e, şeyler gitti. İkincisi seste bir azalma var. E, motorun gürültüsü içeriye da çok daha az geliyor. E, gerçekten yani gaza, e, daha az basarak, e, aynı, e, hızı yakalayabiliyorsunuz. E, bunu test edip onayladım ve herkese de tavsiye ediyorum.
<laughs> Çok, çok teşekkürler. Evet, bir yandan da göstergeyi gösterelim. Ee, bu arada göstergeyle ilgili bir tespiti daha var Cüneyt Bey'in. Az önce onu da yakaladı.
Aynen öyle. E, devir sayısı yani iki binin altında sürekli gidiyorum ve altmış ile yetmiş ile giderken bile iki bin devirin altında bin beş yüz devirle şu anda çok rahat bir şekilde hareket ediyor ve aynı zamanda da hararet göstergesi dediğimiz, e, motorun, e, çalışmasını, e, sağlayan taraftaki şey seksene çok yakın gidiyor ki normalde bu doksanın altına çok fazla inmez bu kilometrelerde.
Bu kilometrelerde inmez. O halde çok teşekkür ederim bu değerli farkındalıklar için. Ailemize hoş geldin abi.
Aynı şekilde ve çok çok teşekkür ediyorum Ulaş Bey'e bizi V G T ile tanıştırdığı için.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Evet sevgili dostlar, sevgili V G T takipçileri, gördüğünüz ve duyduğunuz gibi ama tabii V G T'yi ücretsiz teste gelmeyen henüz farkında değil. Ücretsiz test turumuza gelin, farkı yaşayın, memnun kalırsanız zaten kalmama ihtimalleri var mı?
Kesinlikle yok.
<laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere.
<laughs>
V G T'li kalın.
Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.